Yeğenlerim, Eşref Rüya'nın yirmi üçüncü bölümü "Bunu bana nasıl yaptın Nisan" cümlesiyle bitti biliyorsunuz. yirmi dördüncü bölümde "Bugün yirmi üç Nisan neşe doluyor insan" şeklinde devam edecek diye beklerken evlat olsa sevilmeyecek Kadir'in sıradan bir şerefsizliğiyle devam etti. Jöle ile saçlarını geriye yatırayım derken kafatasını bir tık geriye alan kadrolu şerefsiz Kadir, Eşref'e çok haince bir plan kurdu. İlerleyen kısımlarda Kadir'in kurduğu bu soğan cücüğü beyniyle kurduğu dahiyane fikirden de bahsedeceğim. Adım Hıdır, elimden gelen budur diyen P T T'nin emekli Hıdır abi, Eşref'in babası mı, Gürdal'ın dayısı mı yoksa Kadir'in görümcesi mi henüz belli değil. O konuya girilmedi. Tufan biliyorsunuz önce Kadir'e, sonra Eşref'e, oradan Çiğdem'e, oradan da elden ele hoplatılırken sonunda polisin eline düştü. E tabi mafya dizisi bu. Öyle kolay kolay sağ kalınmaz yani. Kafa rollerden biri değilsen iki üç bölüm oynar, soluğu Karacaahmet Asri Mezarlığı'nda alırsın. Mafya dizisi, yani mafya dizilerinde adettir. Sokakta bim torbasıyla böyle geçen bir adam bile oynuyorsan mutlaka bir kör kurşun denk gelir, ölürsün. Mesela Kurtlar Vadisi'nde Kurtlar Vadisi'nde saniyede yüz kırk üç kişi ölüyordu. Ben saydım yani yüz kırk üç kişi. Neyse, bu Kadir'in, e, Deli Kadir'in, psikopat Kadir'in planından bahsedeyim size. Şimdi Eşref'in arabasını alacak. Önce bir Tufan'ı e, nezarethanede öldürtmeye çalıştı. Fakat başarılı olamadı. Ondan sonra dedi ki ne yapayım ne yapayım? Oo dedi, ben dahiyane bir fikir buldum. Eşref'in arabası gibi bir arabayla ben ne yapacağım? E, polis arabasını tarattıracağım. Plakayı da sahte yaptığım için e, Eşref'in üstüne kalacak. Tabii polis salaktı. Plakaya bakmayacak. E, ondan sonra suratındaki kar maskesine bakmayacak. Aha da bu yaptı diye şase numarası olmayacak. Yani Eşref ömür boyu cezaevinden kurtulamayacak diye düşündü ama hiç de öyle olmadı. Eşref paşam benim ne yaptı? Aslan parçası. Gitti kasabı ele geçirdi. Adamlarını kendine öldürttü. Ondan sonra geleceksin dedi kardeşim, Yüce Türk adaletine teslim olacaksın dedi. Bak dedi, senin de dedi ipini çektiler. Bundan sonraki bölümlerde sen cezaevinde olacağın için olamayacaksın. Mutlaka devlet tiyatrosunda falan oyunu vardır ondan dolayı. Sen dedi jortu çekmeden, jortlağı çekmeden gel paşa paşa e, Yüce Türk adaletine teslim ol dedi. Onu da öyle sepetlediler. Bu arada Feleksiz Tosbağa Kadir'le Çiğdem Komiser arasında bir yakınlaşma söz konusu. Öpüştüler. Kadir'in ondan sonra söylediği romantik olay destan gibi. E, şeftaliye benziyor tadı dedi. Ulan ne yaptın? Kadının dudağını yedin mi sen? Gevledin mi? Yam yam herif ya. Ne demek bu şeftaliye benziyor tadı diye. Her neyse, Kadir'le bunun arası işi oldu herhalde bu Çiğdem Komiser'in. E, bu arada bahsettiğim şekilde olaylar gerçekleşti. E, şeyin Eşref'in arabasına benzer bir araba bulundu. Polis arabası tar- tarandı ve bir polis memurunu şehit ettiler. Bu dizilerde bu tür şeylerin olabilir gibi bir gösterilmesi bile çok saçma ama neyse. Ee, Eşref kasabı konuşturttuktan sonra ve kendi adamlarını onu öldürdükten sonra geleceksin dedi. Paşa paşa teslim olacaksın dedi. Kasap da onun dediğini yapmak zorunda kaldı.
E, ve geldi savcı hanıma, ben dedi, ben öldürdüm dedi, bu polis memurunu dedi, şehit ettim dedi, teslim oldu. Nisan bu arada polisle işbirliği yaptığı için ekibin ve Eşref'in çok dikkatini çekti. Çünkü sadece onun bildiği bir yer ifşa olmuştu. Polisin önceden bilmesi imkansızdı. Ee, Eşref Nisan'ın ajan olduğundan şüphelenerek ne etti? Ona bir kolye e, armağan etti. Kolye armağan etti ama kolyede hem takip cihazı hem de dinleme cihazı var. Çiğdem günler günler haftalar önce ona demişti ki sana bir şey hediye ederse bil ki senin dedi e, defterini dürecek, seni ters takla ettirecek. Çünkü mutlaka içinde dinleme cihazı vardır. Anında hapı yuttuğun resmidir. Allah taksiratını affetsin kardeşim dedi bir şey hediye ederse. Bu bölümde Nisan'a Eşref'in bir kolye e, hediye ettiğini de görüyoruz. Demektir ki Nisan'ın kesinlikle bir polis muhbiri olduğundan şüphelendi. Sonuna kadar işe bakacağız artık nasıl olacak, nasıl bitecek. Evet, bu videoyu burada sonlandıralım. Eşref Rüya dizisi gayet güzel, keyifli, atraksiyonlu, aksiyonlu sahneleriyle izlemekten keyif aldığımız bir dizi. E, fragmanları, ilerleyen fragmanlarda da gördüğümüz gibi yirmi beşinci bölümde neler olacağını gördüğümüz gibi e, Faruk yani profesör, çakma profesör, bu La Casa de Papel filminden araklanma bir karakter olan Faruk cezaevine düşüyor ve orada tam da kasabın kucağına düşüyor. Demek ki kasap diğer e, cezaevi sahnelerinde de olacak. Bu tür mafya dizilerini böyle çok ilerletmek mümkün değil. Onun için arada bir cezaevine, arada bir Karacaahmet'e, arada, arada bir böyle e, olmayacak yerlere insanları göndermek zorunda kalıyorlar. Evet, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına böyle yazmayı, neyse işte oradaki düğmeleri kurcalamayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.